Oh, Elden Ring. Oh, Elden Ring. Oh, Elden Ring. Ims. Elden Ring. yirmi beş Şubat'ta üç A M. üç A M ne demek lan? Sabah üç mü? Sabah üç mü diyor lan? Elden Ring. Gece ikide mi açılacak? Oh, Elden Ring. Bullets per minute. Kaç gigabyte? on üç gigabyte. Şu an bakamam. Oh, Elden Ring. Oh, Elden Ring. Ya Elden Ring gelsin de oynayalım artık ya. Üf, çok hype'lıyım ha. Allah'ım sen hype'ımızı boşa çıkarma ya Rabbim. Ya Rabbim sen hype'ımızı boşa çıkarma. Ya Rabbi. Eşarbını yan bağlama. Eşarbını yan bağlama. Ne? beş yüz lira mı olmuş bu oyun? Ben üç yüz elli almıştım lan ben bu oyunu. Eşarbını yan, eşarbını yan. Eşarbını yan bağlama. Eşarbını yan bağlama. Purchase as a gift. Selçuk. Selçuk. Game on kardeşim. Best wishes C S. Eşarbını yan bağlama. Eşarbını yan bağlama. Hop. üç moderatörlerden en eski moderatörüm Aslan Parçası Selçuk'a da az önce Elden Ring'ini ateşledik. Twitch'te Elden Ring geri sayım kanalı var. altı yüz elli kişi izliyor. Oh, Elden Ring tabii. <laughs> Ya Elden Ring tabii Selçuk. Hadi bakalım güzel oyunlar. Selçuk'a bir like'ları beğenileri alalım. Oh, Elden Ring tabii kardeşim. Güzel oyunlar inşallah. Tepe tepe oyna. <laughs> Oh, Elden Ring. Bağrıma vura vura hey. Hele hele. Ya.
Ya yemin ediyorum şuradan Elden Ring gelecek diye kitlendim, hiçbir şeye giresim, hiçbir şeye sarasım yok ya. Yani var ya şuna girsem herhangi bir tane oyuna Elden Ring gelince tükürerek atacağım için hiçbir şeye giresim gelmiyor şimdi, biliyor musun? Bu da bir ayrı tuhaf oldu yani. Ben babamdan Elden Ring istesem bana sakin adam siniriyle güler. Helal olsun C S'ye. Ya ben de oğlumu almadım lan. Kaç yıllık moderatörüm Selçuk benim. Hiç kimse yoktu, Selçuk vardı. Selçuk, Çağatay, Melis. Melis uğrayamıyor artık. Yoğunlukları oluyor, işleri güçleri oluyor. Çağatay bir ara işlere inanılmaz düştü. Uğrayamaz oldu. Şimdi sağ olsun arada uğruyor, görüyorum. Arkadaşlar yıllar geçtikçe şey çok ilginç oluyor. Yani insanın moderatörü, seyircisi, böyle ölümüne abonesi. Ya benim ortadan kaybolan ölümüne abonelerim falan oluyor ya. Öldüler mi falan diye merak ediyorum. Arada görüyorum böyle iş yoğunluğu falan. Kimisi bir şey oluyor, küsüyor. Çok ilginç bir şey biliyor musunuz yayıncılık? Ben bazen böyle, böyle bir kısmınızı fark etmiyorum falan gibi hissediyorsunuz ama şey gibi oluyor biraz. Çok ilginç bir histir. Böyle okulda hani hep simayen gördüğün ama hiç muhabbet edemediğin insanlar olur ya böyle. Ço- çoğunuzla öyle bir bağım var yani. Yokluğunuz hissediliyor çoğunuzun. Zaten yokluğun hissedilmediği yerde durmayacaksın aga. Durmayacaksın. Durmayacaksın aga. Hemen gideceksin. Alacaksın ceketine. Alacaksın ceketine. Death's Door bakalım C S Game Pass'te var. Uuu. Dur kanka hemen Death's Door bakıyorum şimdi. Death's. Haydi. Hadi bakalım. Patlatalım bakalım Game Pass'te varmış.
Sevgili YouTube, hoş geldin. Bu aralar çılgınca övgü alan bir oyunumuz Death's Door.
Anlat bakalım. Haydi.
Ölümün Kapısı.
Şişkoya bak sen, incelemiş. Şerefsize bak ya. Ulan ne içerik atacak olsam bu şerefsiz atmış oluyor var ya. Bu herife gıcık oluyorum ya. Bir bok da yaptığı yok. Ulan bari oyunları bitir de bir inceleme videosu çek. İlk yirmi dakikasını otuz dakikasını oynuyor, buruşturuyor, atıyor kenara. Lavuk. Gıcık oluyorum bu herife. Götoş. En gıcık olduğum adam tipi. Bir oyunu bitir bakalım ya. Bak Fem Domination diye oyun var burada. Bu ne oğlum iyice? Experience de tıklamaya korktum. Normalde böyle oyunları görünce tıklarım da. Bundan korktum yani. Experience the thrill of attempting to escape the B D S M Palace of Pleasure with hot fully voiced over dominatrices hot on your heels. Yani ben genelde bir hentai oyun gördüm de bir güleriz diye tıklarım ama buna tıklamaya korktum artık ya. Nereye geldik ya?
桑田角を占釣りじプランレガイ。